Arkadaşlar ben M T A. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile tekrar karşınızdayım. Biliyorum iki üç gündür video atamıyorum. Hiç ilgilenemiyorum kanalla. Bir taşınma mevzusu falan vardı. İşte kendi kişisel problemlerim vardı. Onları hallettim. Ee, inşallah bir aksilik olmazsa bundan sonra her gün saat beş gibi yeni video atmaya çalışacağım. Yani her gün kanalda saat beşte yeni bir video olacak. Ee, süreci çok anlatmama gerek yok. Hani kendimle alakalı birkaç problemim vardı, onları çözdüm diyebilirim. Yarın biliyorsunuz ki altın bilet çekilişi var. Onun çekilişini yapacağız. Umarım hak eden kazanır. Bazı arkadaşları görüyorum işte farklı hesaplardan yine aynı I D numaralarını yazmışlar. Ee, onların katılımını yapmamaya çalışacağım. Daha doğrusu hani nasıl diyeyim sana. Bu arada bu ne alaka? Ne bitti bende? Bir dakika, şu an bir aydınlandım. E, benim niye bir tane inşaatçım boştu şu an? Ne bitti? Gigafer. Ha, evet. Tamamdır. Bunu basacağız. Okey. Tamamdır. Tekrardan hatta belediye <laughs> binasını da yükseltelim beş yıldıza doğru. Çünkü bu bayağı bir gerekli. üç yıldıza doğru yollayalım. Yolculuğumuzu başlatalım. Ee, bugünkü videomuzda hem böyle bir sizle size anlatayım dedim dertlerimi, hem de başka bir problemler çıkmadan hemen bir video çekeyim istedim. Hemen şöyle bir isteğimizi atalım. Bakalım kimse açık değil. Tabii ki de biz de gireceğiz. Recep kardeşimizin hesabına atamayacağız. Çünkü bunun elması yok. Burada elmas varmış. İyi, güzel. Hemen şöyle kendimize birazcık elmas atalım. Hemen kendi hesabımıza geçip iki tane savaş yapalım ya. Bu videoda hem böyle geri dönüşümün videosu olsun, hem de sizi bilgilendirme amaçlı olsun. Altın bilet çekilişini asla unutmadım. Yarın yapacağım onu. Kazanan arkadaşı da dediğim gibi oyundan ekleyip sezon yenilendiğinde de e, altın biletini hediye etmiş olacağım. Güzel bir köy bulduk. Güzel. Yeni Roma G beş. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Kraliçemi feda edeceğim. Kraliçemi şöyle feda edip şuradan devokunu atacağım. Oradaki görünmezlik kulesini aktif edeceğim. <clears throat> Kraliçem orada dursun. Hatta kralı, kralı da atalım. Kral da bir işe yaramayacak çünkü kralı da zaten göndermiş olacağız. Şöyle bir görünmezlik. Gel içeri doğru. Aslan kardeşim benim. As adamsın. Hemen şöyle bir yeteneğini basalım. Şöyle bir hemen görünmezlikle buraya girelim. Şuraya bir deprem. Şuraya bir görünmezlik. Şampiyonumuz şu an çok güzel yürüyor. İstediğim gibi yürüyor yani.
Uzun zamandır bu kadar istediğim gibi yürütememiştim. Bu arada Kral Kraliçe de arkadan güzel temizlik yaptı. Zaten köyün yarısını almış olduk. Daha dört tane daha görünmezlik büyüm var. Daha buradan da savunmaları alacağım. Ee, hemen şu cehennemi de kapatalım. Buraya gelsin. Hemen şöyle bir görünmezlik. Oradaki çoklu okçu kulesini de alsın. Hatta aynen öyle. Hava patlayıcısını da aldı. Güzel oldu. Kaya saçarı da alsın. Benim için yeterli. Ee, orduyu şöylemesine salacağım. Zeppelin'imizi al alamadık. Zeppelin'i alamadık. Zeppelin'imizi de atalım. Ee, koruyucu özelliğini şimdi bastım. Zeppelin'i tam şunların kafasında indireceğim. Orayı dondursunlar diye. Şimdi gelsin biraz daha. Hop. İyi, çok güzel kasırgayı da aktif etmiş olduk. Şimdi şampiyonumuz burada. Allah, savaşı bitiriyorduk ha. Şampiyonumuz orada. Şu şa- karşı şampiyonda artık atağa geçtiğinde bizim ejderlerimize doğru kaldıracağım onu da. <clears throat> Bakalım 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 bakalım. Orada seken top ama bizim içimizden geçecek. Oo. Alamadık ha üç yıldız. Neyse, şuradaki ejder şuradaki ganimetleri alır. Ben buradan neyi kaldırayım? Kral orada. Kraliçe, kraliçeyi kaldıralım ya bu sefer. Yani biz ganimet için saldırdığımız için şu an mecburen kraliçeyi kaldıralım. Oradaki bari şeyi alsın. Ee, iksir deposunu alır. Buradaki eşekler de yani şu şeyden sonra inşallah cehenneme dönmez. Ne diyeyim yani. Aptal. Ha, cehenneme döndü. Buradakiler de gitti. Vallahi boşa gitti ha saldırı. Birazcık daha bekleyelim bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Çünkü öyle bir şey kalmadı. Hani şu ejder belki dönüp dolaşıp oradan şeyleri alır. Neyse, bu bize ceza olsun ya. Bizim beklememizin bir mantığı yok. bir milyon almışız zaten. üç yüz bin de bonus. bir dört yüz almışız. Ganimet topluyoruz. <clears throat> Kahramanları yükseltmek için. Ee, hemen isteğimiz yok ama yine bir saldırı yapalım. Fark etmez. Ganimet sizlere nasıl saldırı yapıldığını göstereyim size. Hemen şöyle bir köy daha arayalım. Uçan kuşlarla saldırırız. Bir şey olmaz. İlla Zeppelin'e şey almamıza gerek yok zaten. Ama zaten video atmak, videoda sizi bilgilendirmek olduğu için o yüzden video çekiyorum. Videoda çok sıkıcı olmasın diye de e, sizlerle savaş yapıyoruz burada her zamanki gibi. bir altı yüz güzel. Bunu da alırız. Bakın şimdi yine kraliçeyi nereden alsam? Tamam, orduyu bu taraftan yollayacağım. Çünkü ateş atarların baktığı yere değil, şampiyonu da buradan yollayacağım. O yüzden kraliçeyi şöyle atıp özelliğine basarsam aktif etmiş olurum. Kralı da atalım hatta şöyle. Şampiyonu at. Şuraya bir deprem büyüsü at. Sen gel kardeşim artık hızlı bir şekilde şuraya da.
Şu monoliti falan almak istiyorum. O yüzden özelliğini bastım. Belediyeyi almasak da şu anlık olur. Oradan seken top, monolit falan almak istiyorum çünkü. Aynen öyle. Monolit vurma. Vallahi vuracaktı büyük ihtimalle. Oradaki inşaatçı kulübelerini de aldık. Kralın özelliğini basalım. Nerede oldu? Aşağıdaymış. Orduyu salacağımız tarafta olsun. İş yapar. Oradaki çok güzel. Onu da aldı. Daha ne isteyelim biz? Uçan kışlamızı şu taraftan yollayalım. Ordumuzu da şöylemesine yolladık mı? Şuraya da bir bundan atalım. Hemen kralımızı ayaklandırsam mı? Kralı ayaklandıralım ve özelliğimizi basalım. Oradaki tekli cehennemde düştü. Şimdi kralı neden ayaklandırdım? Aa, buradaki tekli cehenneme yakalandı ya. Vallahi kralı boşa kaldırdık ya. Cık. Ya düzene bakar mısın? İki tane cehennem kulesi yan yana olur mu ya? Bir tane cehennem kulesi burada, bir tanesi burada yani. Ne bileyim, garip. Garip. Neyse. En azından aldık ganimeti. Kara iksirin hepsini aldık. Şimdi gitsin oradaki altın deposunu da alsınlar. Hatta şuradakiler gidip şuradaki altın depolarını da alırlarsa benim için muhteşem bir şey. En azından dediğim gibi ganimete saldırdım. Ve hani ordunun çıkmasını, hani klan kalesini beklemedim. Yoksa şu belediye binasını da almıştık çoktan. <clears throat> Bakalım ne kadar devam edecek. İki tane Pekka'mız var orada. Kralı geldi. Birer tane vurun lan bari. Heh, çok güzel. Tamam, beklemenin bir mantığı yok. dokuz bin kara iksir iyidir. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Şu an e, aile evinde olduğum için çok rahat konuşamıyorum. Anlamışsınızdır belki. Dediğim gibi inşallah bir sıkıntı çıkmadığı sürece artık her gün saat beşte video atmaya çalışacağım. Yarın çekilişle birlikte e, bunu da görmüş olacaksınız zaten. Bir aksilik olmadığı sürece saat beşte çekiliş videosuyla birlikte sizlerle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.